Herkese merhabalar. Brother yazıcımın incelemesini çekmiştim ve buna çok fazla yorum, beğeni ve izlenme geldi. Hepsine teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı hepinize teşekkür ederim ilginizden dolayı. Şimdi yazıcıyı aldığınızda kimlik fotokopisi nasıl çekebilirsiniz? Bu videoda ondan bahsedeceğim. Hemen şöyle elimde gösterebileceğim bir kart var. Şimdi bunu yatay bir şekilde buraya koyuyoruz. Hafif boşluk bırakacak şekilde koyun. Kapatıyoruz ve menüden Copy Scan Options, yani kopyalama tarama seçenekleri menüsüne basıyoruz tuşuna ve ardından buradan birincisine giriyoruz OK tuşuyla. Aşağıya doğru iniyoruz. Buradan dikey ya da yatay şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Yani üst üste ya da yan yana olacak şekilde. Biz şimdi öncelikle dikeyi, yani birinci seçenek olan dikeyi seçelim ve mono ya da color'dan renkli ya da siyah beyaz çıktı almak istediğinize göre tuşa basıyorsunuz. Ben siyah beyaz alacağım ve monoya basıyorum. Şimdi birinci yüzü tarıyor. Taradı. Şimdi kimliğimizin ön yüzünü taratmıştık. Arka yüzünü taratıyoruz. Ve tekrar buradan sonraki sayfa evet hayır diyor. Üst oka basıyoruz. Tarama bittikten sonra kendisi otomatik hemen baskımızı veriyor. Gördüğünüz gibi yukarıda ve aşağıda çıktı. Nedense çizgili şekilde çıkmış. Tekrar baskı alalım şimdi. Şimdi aynı modda bir özellik daha göstereceğim. Aynı modda çekeceğim ama bu sefer kağıt bu şekilde ya, böyle değil de şöyle dik koyacağım. Yine üst tarafa şu tramvay gelecek şekilde taratıyorum. Aynı işlemleri yapıyorum. Dikey dedim. OK dedim. Ve kopyala dedim. Şimdi diğer tarafı taratacağım. Yine aynı yere koyuyorum. Başka bir yere almıyorum kartı. Üst tuşa basıyorum. Arka yüzü tekrar taratıyor.
Kağıdımız bitmiş, yeni kağıt koyalım. Kağıdı yükledikten sonra başlat tuşuna basmamız gerekiyor tekrardan. Evet. Çizgiler azaldı. Nedense ilk defa bu şekilde çıkartıyor. Gördüğünüz gibi yatay koyduğunuzda bu şekilde, dikey koyduğunuzda bu şekilde çıktı alıyor. Oradaki dikeyden kasıt yukarıdan aşağıya doğru, yani sütun şeklinde çıktı alması. Şimdi bir de şu şekilde yan yana çıktı alalım. Kartımın ön yüzünü, yani tramvaylı olan kısmı bu şekilde koyuyorum. Yine menüden aynı işlemleri yapıyorum. Bu sefer yatay olan seçeneği seçeceğim ve tara diyorum. Taradı şu anda. Arka yüzü taratalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkarttı. Şu çizgiler gitmedi. Anlaşılan kafa temizliği yapma zamanı geldi. Biraz önce aldığım çıktıları göstereyim. Biraz önce aldığım, video çekmeden önce aldığım şeylerde böyle bir çizgi hatası yoktu. Nedense şimdi oluştu. Şu da bir diğeri. Şimdi dikey şekilde koyalım. Yine aynı menüden aynı şekilde. Bu sefer renkli çıkartalım. Bakalım çizgi olacak mı tekrar.
Gördüğünüz gibi yan yana ama dikey bir şekilde çıkarttı bu sefer. Ve renkli çıkarttı. Renkli kısmında şöyle bakıyorum. Şuralarında yine ufak beyaz çizgiler var. Şunda pek belli olmuyor. Bir kafa temizliği yaptıracağım. Ondan sonra tekrar çıktı alacağım. Çizgi şeklinde çıktığı için bir bakım yaptıracağım. Aldığımdan beri ilk defa bakım yaptırıyorum. Menüye girdim, bakıma girdim, kaliteyi arttır, kaliteyi kontrol et dedim. Kağıdı ayarla ve başlata bas diyor. Başlata bastık. Şöyle bakalım. Herhangi bir sorun yok gibi. Şurada siyah kısımda bir hafif bozulma var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Evet. Şu kısımda. Ama eksik bir çizgi yok maalesef. Neden o şekilde çizgi şeklinde çıkarttı bilmiyorum. Ben yine de kaliteye tamam mı diye soruyor. Hayır diyeceğim. Kaç boşluk var diyor. Boşluğumuz aslında yok. Buradan hangisinde boşluk var diyor. M'de hiç boşluk yok. C'de hiç boşluk yok. Y'de hiç boşluk yok. Oka bastım ve siyahta yaklaşık yarım demiş, çok demiş. Birkaç dedim ve oka bastım. Başlat tuşuna bastım. Şimdi temizleme yapıyor. Koyduğum kağıtlar kullanılmış kağıtlardı. Ondan dolayı yapmış olabilir diye şüphelendim. Ama yine de bu şekilde çıkartmaması lazım. Bilemiyorum. Temizleme işlemi bitsin. Tekrar müsvedde kağıtlarla bir de sıfır hiç kullanılmamış kağıtlarla baskı alacağım.
İçerisindeki memeler kontrol edilsin mi diye soruyor. Evet diyeceğim. Kağıdı ayarla ve başlata bas diyor. İçerisinde kağıdımız var. Evet, şöyle baktığımızda daha fazla boşluk çıkmaya başladı. Kalite tamam mı diyor. Hayır dedim. Kaç boşluk var? M'de birkaç boşluk var. Hepsinde birkaç tane boşluk var. Başlata basıyorum. Şimdi tekrar temizlik yapıyor. O temizlik yaparken ben temiz kağıt getireyim. Kontrol edilsin mi diyor. Evet diyorum tekrar. Kağıdı ayarladık ve bastırdık. Evet, gördüğümüz gibi şu anda bütün sorunlar giderilmiş oldu. Şimdi içerisinde yine müsvedde kağıtlar var. Kalite tamam mı diyor. Evet dedim. Tekrar bir kimlik fotokopisi çektireceğim. Siyah beyaz yan yana olacak şekilde yapacağım bunu.
Yatay dedim. Siyah beyaz mono tuşuna bastım. Şimdi arkayı taratıyorum. Devam etmesi için üst tuşa basıyoruz. Şimdi çıktımız geliyor. Evet, gördüğünüz gibi o çizgilenmeler gitti. Şu şekilde yan yana koyayım. Daha iyi anlaşılır. Burada çizgilenmeler vardı. Ve bu benim başıma yazıcıyı aldığımdan beri yaklaşık 2 yıl oldu. 1,5 yılı geçti. İlk defa geliyor ve birlikte kafa temizliği yaptırarak bu problemi de çözmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızla, abone olmanızla, beğenilerinizle bana destek olmanızı rica ediyorum. Şimdiden hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.